Arkadaşlar hepinize selamlar, hoş geldiniz. Fetih videosundayız bugün. Fetih biliyorsunuz yenilendi. Yani birazcık update aldı diyelim. Her şey tamamen yenilenmemiş olsa da. Bununla ilgili rehber yapacağım elimden geldiğince. Zaten bir iki gün gecikmeli yapıyorum. Kusura bakmayın, bir ara birazcık yoğunluk vardı ama yani üç tane fetih boyunca kullanacağımız için bunu üç ay demek bu. Bir iki günün çok lafı olmaz diye düşünüyorum kendi aramızda. Bunun dışında size genel fetih bilgileri de vereceğim. Bu fetihte neler yapabilirsiniz onu da göstereceğim. Birazcık böyle rehber tadında olmasıyla beraber biraz da bu, e, fetihe özel şeyler de paylaşacağım diyelim. Şimdi ilk başta seçtiniz, girdiniz vesaire. Şöyle bir göz atın etkinlik başarılarına. Etkinlik başarılarına beraber bir bakalım hatta neler var neler yok. Bu global olanlar bunlar. Çok zamanım olmadığı için ben şu an çok daha fazla ilerleyemedim. Sadece yaptığım şeyi söylüyorum. Şu ana kadar sektör biri bitirdim. Onun, e, Datacron farmlanan yerinde Datacron farmladım. Datacron'a da bakacağım. Göz atacağız biraz üstün körü de olsa. Burada ona farma yatırdım enerjilerimi. Şimdi artık daha sonra sektörlere devam edeceğim ve daha fazla ödül alacağım. Yoğunluğumdan dolayı böyle bir ta-, e, tercih yaptım. Şimdi gelelim. Birçoğunuz ilerlemiş de olabilirsiniz ama, e, bilgiye ihtiyacı olanlar olabilir, atlayanlar olabilir vesaire, bir bakalım. Şimdi bu zaten bir önceki fetihle aynıydı. Altın görev yolunda en az iki yüz elli tane düşman yen. Bu ne demek oluyor biliyorsunuz. Altın yoldan ilerliyorsunuz ve oradaki iki yüz elli düşmanı yeniyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Altın yol dediğimiz şu yol. Yani diğer mavi yola sapmadan altın yoldan ilerliyorsunuz. Bu zaten bildiğiniz şeylerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Burada ne değişmiş? Galaktik Cumhuriyet'ten oluşan bir manga ile kırk savaş kazan diyor. Ee, altı yüz tane B bir savaş droidi yen diyor. Ee, Mandalor için aydınlık Mandalorlar bu öncekinde de vardı. Tamamen bundan oluşan bir kadroyla kazanmanız lazım. Takımlara birazdan gireceğim. Bir internet sitesi üzerinden de biliyorsunuz yardım alabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Kelleran Beck ve I G on iki ve Grogu da oyuna giriyor burada. Şans diye bir şey yoktur. Ee, bu aşırı hazırlıklı biri aldıktan sonra sanırım. Şu muydu o? Aynen. Bunu buradan Mandalor yaptıktan sonra alıp bir tane savaşta kullanıyorsunuz. Burada on beş kredi daha alıyorsunuz. Step'le elli düşman yendikten sonra burada böyle gürleyen ses diye bir kart veriyor arkadaşlar. Step açıksa ve kastıysanız olabilir. Biraz daha endgame'dekilere yönelik burası. Ee, bunun dışında da gürleyen ses veri diskini, e, elde etmek için, e, gürleyen sesle çağrılmaya çalış diyor. Yani bunu kullandıktan sonra bununla da bunu yapabilirsiniz gibi bir şey olacak. Birbirlerine bağlıyorlar açıkçası. Şimdi gelelim biz ne yapabiliriz? Ee, bir de tabii ki şunları da söyleyelim. Her sektöre girdiğinizde sektörün içinde dört tane başarım var. Bunları da yapmanız gerekiyor. Bunları nasıl yapacağınızı anlatacağım şimdi. Dikkatli olursanız hepiniz anlarsınız. Savunma artışı kazanmak, zırh parçalamak, Jedi'larla yenmek. Jedi'larla yenmek kolay.
E, gizli bilgi kazan vesaire. Bunları nasıl yapacağız? Öncelikle bu terimlerin İngilizcesini bilmeniz lazım. Çünkü İngilizcesini bilmezseniz kendiniz oyun içinden tek tek aramak zorunda kalabilirsiniz. Ama İngilizcesini bilirseniz size bir kısa yol var, bunu göstereceğim. Şimdi zırh parçalama, savunma artışı bunlar nedir? Mesela şunu örnek alacağım, zırh parçalamayı. Ben nasıl buluyorum onu söyleyeceğim size. Zırh parçalamanın İngilizce terimi arkadaşlar şöyle, hatta ekranda değiştirelim. Buradan konuşalım. Şimdi S W G O G G'ye geldiniz. Burası gerçekten bildiğiniz kütüphane gibi, her türlü bilgiyi bulabilirsiniz. Zırh parçalamak armor shred demek. Siz buraya geldiğinizde bunu nasıl bulabilirsiniz diyelim. Armor Shred'i biliyorum ben İngilizcesinde Armor Shred olduğunu, fakat hangi karakterlerin Armor Shred vurduğunu bilmiyorum. Olabilir. Basıyorsunuz buradan. E, burada yetenek klasları var. Buradan geliyorsunuz, Armor Shred'i seçiyorsunuz bu şekilde. Bunu seçtikten sonra biraz şöyle zoom yapayım, daha iyi olur. Burada seçtiğiniz karakterler listelen Ben Solo, Bo-Katan, işte, e, Boba Fett, Captain Rex, Commander Ahsoka Tano, Eight Brother, e, Fennec Shand, General Skywalker, Jedi Knight Cal Kestis, Ki-Adi-Mundi, Moff Gideon, Sabine Wren, Skiff Guard, The Armorer, Third Sister, Zaalbar. Bunların hepsi Armor Shred vuruyor. Zaten kullandıklarınız varsa bilirsiniz. Eğer kullanmadıysanız da buradan bunlara bakabilirsiniz. Hangilerinin sizde olduklarına da bir çıkarım yapabilirsiniz. Bunları tek tek bulmak isterseniz böyle. Ama abi ben böyle tek tek bularak uğraşmak istemiyorum. Tek tek ne bileyim Armor Shred'i nasıl bulacağım, e, zırh parçalama olduğunu ya da ne bileyim öbür özellik neydi, onu nasıl bulacağım, İngilizcesini çevireceğim diyorsanız daha önceden bahsettiğim fetih rehberlerinde bir site var. S W G O for Life sitesi. Zaten şeyinde bunların linklerini yine aşağıya bırakırım, ikisini de kullanırsınız. Şimdi burada daha kolay bilgiye ulaşabilirsiniz. yüzde yüz, e, buraya gitmek, yani bağlı kalmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ama bayağı yardımcı oluyor. Şimdi burada daily plan diye bir şey var. Günlük plan. Siz buraya eğer kırmızı yani red crate derseniz burada fetihte olan kırmızı kutuyu hedefliyorum demek. Gold crate derseniz buradaki altın kutuyu hedefliyorum demek. Size ona göre plan çıkarıyor. Şimdi bu çıkardığı plan, planda da size farklı farklı trait'leri tamamlamanız için takımlar öneriyor. Bunları şimdi göstererek size birazcık örnek vereceğim. Şimdi günün birincisinde mesela okumuştuk neler gerekiyor diye ve globalleri de hesaba katıyor burada. Jedi kullanırsınız diyor. beş, işte beş tane burada. Defans artışı kazanırsınız diyor. Armor Shred de kazanırsınız diyor. Neden? General Skywalker ve Ki-Adi-Mundi'nin Armor Shred vurduğunu biliyoruz.
Bunun dışında da Galactic Republic yani Galaktik Cumhuriyeti tagı var bunlarda. Bu takımı kullanabilirsiniz diyor. Ama siz diyelim ki Ki-Adi-Mundi sizde yok. Olmayabilir de. Bunun yerine gidip başka bir e, Armor Shred vuran Jedi ya da defans veren ya da Galactic Republic koyabilirsiniz. Bunlar verecek diye de bir şey yok. Gerekirse bir savaş fazla yaparsınız. Çok büyük takılmayın bunlara. Ee, daha sonrasında geçiyor işte e, sektör birde kullanacağınız şeylerde burada şey var. Hunter'ın takımı var. E, General Grievous ve Droid'ler var. Bunları işte Secret Intel, gizli bilgi diyordu ya. O gizli bilgiyi buradan tamamlayabilirsiniz diyor. Burada Defense Up, savunma artışı ve Galactic Republic'te yine kullanabilirsiniz diyor. Bu takım yine Jedi tarafını karşılar size diyor. Galaktik Cumhuriyet tarafını karşılar diyor beş yüz birler. Onun dışında Padme'nin takımı da size Galactic Republic tamamlayabilir. Yani bunları kullanarak arkadaşlar buradaki e, isterlerin hepsini tamamlayabilirsiniz. Böyle bir şey var. Bunun dışında burada tamamladıkça complete basıyorsunuz. Mesela iki kere yaptığınızda bitiyor. Şimdi sektör birinci boss'a geldiğiniz zaman mini boss'a, onu da neyle yenmeniz gerektiğini size anlatıyor. Bunu kullanmak zorunda kesinlikle değilsiniz. Bu size en ideal şekilde nasıl yapılır o karakterleri gösteriyor. Bunun dışında Kelleran Beq ve I G on iki Grogu'yu da koymuş mesela burada. Bununla yapın ki diyor ekstradan bonusları kapın diyor. Şimdi burayı bitirdiğiniz zaman ne kadar progresiniz olacağını da aşağıda görebilirsiniz. Jedi'lar işte elli istiyor, yirmi beş alırsınız. Defanslar seksen istiyor, kırk alırsınız falan gibi. Bunlara devam ettikçe de tamamlarsınız. Zaten gizli bilgi ta-, direkt tamamlanıyor diyor. Bunlar gerçekten çok çok önemli bilgiler. Bu siteyi yapan adam bayağı uğraşmış. Burada diyor ki eğer kırmızı kutuyu almayacaksanız burada bunları eleyebiliriz içinden diyor. Kırmızı kutudan işte altın kutuya düşecek gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra burayı bitiriyorsunuz. Mesela gün ikiye basıyorsunuz. Gün ikide neler olabilir? Bunlar bütün takımları gösteriyor tek tek. Bunların üzerinden geçebilirsiniz. Bu bilginin bir tarafı. Yani buraya tamamen bakarak da oynayabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Bu ayrı bir konu. Bunun dışında dediğim gibi tek tek karakter de bularak devam edebilirsiniz. Tamamen bu sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bütün fetihlerde bu yolu deneyebilirsiniz. Bunun dışında şeyleri konuşalım. En iyi diskleri. Buradan geliyorsunuz yine. Ee, burada feat'leri görüyorsunuz. Bunları zaten buna göre bahsedip konuşmuyor. Armor Shred. İsterseniz burada da gösteriyor gördüğünüz gibi. Armor Shred'i kimler vurur falan filan. Ee, Secret Intel'i kimler verir falan filan. Bunları görebilirsiniz.
Çok çok önemli değil. Yani detay bilgi gerekiyorsa size buradan hep tek tek bakabilirsiniz. Bütün sektörlerinde isterlerini ve globalleri de buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında önemli olan şeyler data disk setleri. Burada iki tane set e, veriyor size. Overzealous set diye, disk set diye. Burada Zealous Ambition diye bir tane set var. Bunun Türkçesini bulmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buradaki eğer teksti Google Translate'e çevirirseniz ya da zaten abi benim belli bir düzeyde İngilizcem var diyorsanız burada zaten söylüyor işte. E, müttefik e, healer'lar, şifacılar ve destek karakterleri kendi canlarının yüzde elli dört nokta dördü kadar hücum kazanıyorlar, ofans kazanıyorlar diyor. Siz buna göre buna bakabilirsiniz ne olduğunda. Ben de Zealous Ambition olması lazım. Türkçesine mesela şimdi bakalım neymiş, o da size faydası olur diye düşünüyorum derken benim arka tarafta şey kapanmış Star Wars, onu bir yandan açayım, bir yandan bu disk setlerine devam edeyim. Farkı ne? Onları bir konuşalım. Bir yandan göstereceğim ben size Türkçe tarafını. Şimdi burada diyor ki Overzealous Disk Set birazcık buradaki support karakterlerinizin arkadaşlar, yani, e, destek karakterlerinizin daha da güç kazanmasını sağlıyor ve da çok yüksek ataklara ulaşıyorlar canlarına oranla. E, bunun için en iyi olması için üç tane Zealous Ambition data diskini kullanın diyor. Yanlarına işte Fortified, Entrenched, bir de Vitality koyun diyor. Bu kadar. Bu seti yapmış oluyorsunuz o zaman. İlk yaparken yani sektör biri ilk geçiyorsunuz. Hepsini böyle aman aman üç yıldız üç yıldız yapacağım diye düşünmeyin. Çünkü set tamamlanmadığı sürece bu olmayabilir. Yani bunu direkt sağlamayabilirsiniz. Bunu ne zaman sağlarsınız? Bunu disk, disk pardon, e, konuşamadım. Diski tamamladığınız zaman geri dönersiniz. O notları tekrar yaparsınız. üç yıldız yapmaya çalışırsınız. Bu şekilde buna e, ulaşabilirsiniz. Kendinizi kasmanıza ilk başlardan gerek yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Geçelim şimdi diğer sete. Burada da Stone Skin'de disk set var. Burada da Fortified yine ortak. Aynı şeyi kullanıyor. Bütün üniteleriniz yüzde üç yüz defans alıyor. Onun dışında Voluntary Vanguard kullanıyor. Heal Over Time. Entrench yine ortak. Entrench burada iki tane kullanılıyor. Stacking Offense, yani e, ofans biriktirme, hücum biriktirme, atak biriktirme ne derseniz. Protection Shield. Bunları kullanan da bir set daha var. Bu da bu sizin tanklarınızı ölümsüz yapan bir disk seti ve e, aynı zamanda da ölümsüz yaptığıyla kalmıyor, size hücum da veriyor. Yalnız şunla, e, ilk setle biraz daha hızlı öldürürsünüz. Bilginiz olsun. Bu biraz daha zaman alabilir öldürmeniz. Sizin tercihinize bakar. Şimdi oyun tarafına dönelim. Size bazı disklerin Türkçelerini göstereyim diyorum böylece.
Mesela ben Zealous Ambition'dan iki tane almıştım. İsimlerine bakalım. Pardon, burada değil. Envanterde. Fetih mağazası değil. Nerelere giriyorum ben ya? Envantere gireceğim. Burada arkadaşlar e, Zealous Ambition, Ambition zaten hırs demek. Zealous da yani evet çok büyük, aşırı devasa demek. Büyük hırs diye çevrilmiş. Bunların yeşil, mavi ya da beyaz olması da size yüzdelerde değişiklik verir. Mesela burada yüzde kırk dört nokta iki iken yeşilken yüzde elli dört nokta dörde kadar çıkmış. Yüzdelerde ve rakamlarda değişiklik olabilir ama mantık ve verilen şeyler, e, bufflar, şunlar bunlar, onlar aynıdır. Onlarda değişiklik olmaz diyorum. Tekrar şu siteye bir dönelim. Orada bazı yararlı bilgiler daha var. Onları da kaçırmayalım. Disk setlerini bitirdikten sonra buradan, e, bir de düş-, düşmanlara bakabilirsiniz. Kim varsa ona göre buradan da takımlar çıkarabilirsiniz. Baris'i hangileriyle counterlayabilirsiniz falan filan. Bu da gerçekten yararlı. Özellikle mini bossları counterlamakta fa-, kullanabilirsiniz. Burayı kullanmasanız bile ilk başta diyelim mini bosslarda sıkıntı yaşıyorsunuz ya da final bosslarda sıkıntı yaşıyorsunuz. O zaman burada videoları da var. Bunları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası ben bu videoları da koymak istiyorum. Belli bir zaman sonra sanırım, e, YouTube kanalımıza bunların hepsini yükleyeceğim. Yani sek-, bu fetihleri biraz daha böyle tam kadro yapabildiğim zaman full, e, kredi, bütün hepsinin mid boss ve işte, e, final bossların videolarını da kanalımızda bulabileceksiniz. Bilginiz olsun. Bence fetih tarafı aşağı yukarı budur arkadaşlar. Bayağı bir bilgi var gördüğünüz gibi. Bunlardan da faydalanarak siz de başarıya ulaşabilirsiniz. Önemli olan, geri gidelim. Olabildiğince, olabildiğince buradaki başarıları tamamlamak. Yani buradakilere yönelik çalıştığınız zaman buradaki, e, kutuları ilerletmeniz gerekiyor. Ne kadar ilerletirsiniz işte yüze vardığınız zaman diyor ki yirmi beş tane Kraliçe Amidala, işte Darth Bane geliyor yanına bir de. Ben genelde bu aralar bir önceki fetihte de üç yüz altmış beş alıp bırakıyordum ki kadrom aşağı yukarı oraya yetiyordu. Bu seferkinde de büyük ihtimalle böyle olacak. Çünkü dört yüz elli tarafına ekstradan kadronun daha da gelişmiş ve buradaki başarımlara yönelik olması gerekiyor. Zor modda oynuyorum ben. Size göre işte zor, orta ya da kolay değişebilir. Kadro gücünüze göre değişen bir şey bu. Ona göre planlamayı unutmayın. Bunlar dışında da bir Datacron'a bakalım. Şimdi buradan alabileceğimiz Datacron hangisi, hangi özellikleri veriyor, bunu bir inceleyelim hep beraber. Bence en önemli olaylardan bir tanesi buradaki Datacron. Ben şu ana kadar az buzda kasmamışım. Ee, tırmaman, tırmanan, çarpış, çatışma. Ee, kaç tane kasmışım ya?
Ee, üç, altı, dokuz, on tane Datacron'um var. Gayet yeter. Artık Datacron kasmama gerek yok. Ben Fetih'i bitirmem lazım ilerleyerek. Şimdi Datacron'un özelliklerine bakalım. Karanlık aydınlık tarafa ayrılabiliyor. Hepsi gibi. Sith, Jedi, direniş ya da ayrılıkçı olabiliyor. Direniş takımlarını yeni yapmıştım. Belki direniş çıkarırsam eğer Zorii Bliss'te kasarsam orada kullanabilirim. Ee, onun dışında hangi karakterleri geldiğine biraz bakalım. Finn, Kit Fisto, Suikastçı Sith, Amiral Trench, Geonosis'li Ajan, Ki-Adi-Mundi, Step, e, Count Dooku, Rey, Mace Windu, Amilyn Holdo, bu da direnişten, Kelleran Beq, B B sekiz, e, işte Darth Sidious, e, Jedi Şövalyesi Cal Kestis ve Darth Bane gibi karakterlere buff alabiliyorsunuz bu data, Datacron'dan. Şimdi e, bunları siz okursunuz. Burada çok detaya girmek istemiyorum. Özellikle üçüncü seviyelerde aydınlık ve karanlık taraf için. Yalnız e, Sith mekaniklerine, e, Jedi direniş ve ayrılıkçı mekaniklerine birazcık bakalım. Sith mekaniklerinde Sith müttefikler, özellikle şu birincisi bayağı ilginç. Müttefikler kendi turunun başında debufflanan bir düşmanı hedeflemek için alayı yok sayabilir. Alay dediğimiz taunt. Bir Sith müttefik bir düşmana bir debuff uyguladığı her seferinde aynı zamanda o düşmana yüzde beş sağlık, maksimum sağlık hasarı da uygular. Bundan kaçılamaz, bu hasar düşmanları yenemez diyor. Yani, e, bu hasar düşmanları sıfır cana getirip bırakıyor. Sonra artık zaman içindeki hasardan mı, sizin ikinci hatanızdan mı ne, onlar o zaman ölüyorlar. Bunun dışında düşmanların kendi turlarının başında hasar aldığı her seferinde Sith müttefikler yüzde iki tur metre kazanıyor. İki tur boyunca kararlılık artışı kazanıyor gibi gibi mekanikler var. Birincisi bayağı ilginç. Jedi'lere bakalım. Jedi müttefikler yüzde yüz sağlığa sahipken yüzde yüz de saldırıya sahip oluyorlar. Aksi takdirde yüzde yüz savunmaya sahip oluyorlar. Bayağı iyi aslında baktığınız zaman. Yani oyunun ilk açılışında sağlıklar her şey full. Ee, atak iki katı. Can inmeye başlayınca savunma iki katına çıkıyor. Bayağı güzel bence. Kendi turlarının başında bufflılarsa bir tur boyunca avantajla kazanırlar. Aksi takdirde iki tur boyunca kararlılık artışı kaz-, artışı kazanırlar. Bu da bayağı iyi gibi duruyor. Burada daha iyileri de olabilir, e, mekaniklere göre. Ben gözüme çarpanları söylüyorum. Direnişte yüz kararlılık kazanıyor. Direniş müttefikler savaşın başında yüz sağlığa sahip olan müttefiğin sağlığı en az bir, bir kez yüzün altına düşene kadar yenilemez. Ee, ne demek bu? Savaşın başında yüz sağlığa sahip olan bir müttefiğin sağlığı en az bir kez yüzün altına düşene kadar yenilemez. Yani anla, yani tam anlamadım. Türkçesi bayağı karışık bunun. İngilizcesinden bakmak lazım tabii ki de, anladığım kadarıyla hemen ilk seferinde ölmüyor sanırım. Yalnız bakarız ona.
Ayrılıkçılar bayağı ilginç. Ayrılıkçı müttefikler sersemletmeye bağışıktır. Haraca sahip olan düşmanlar eksi yüzde yüz kritik darbe şansı ve erk, erk kaybederler diyor. Droid olmayan ayrıcalıklı müttefikler de kendi turlarında bir özel yetenek kullandığı her seferinde bir tur boyunca karşı hamle kazanır. Bayağı detaylı ayrıcalık, ayrılıkçı özellikleri var. Bunlara göz atmanızı tavsiye ederim. Güzeller bayağı. Ee, karakterlerde de mesela Finn'e ne geliyormuş? Başka bir müttefiğin kendi turunda bir yetenek kullandığı her seferinde Finn yardım eder. Tur başına bir kez olmak üzere yüzde ellide daha fazla hasar verir. Kit Fisto. E, hepsine girmeyeceğim. E, özel karakterlere bakalım. E, Geonosis'le Ajan'da mesela ne veriyormuş? Tur dışında saldırı her seferinde yüzde yirmi sağlık ve koruma iyileştirir. Zaten gıcık takım, bir de ekstradan şey oluyor. E, R'ye bakalım. R ilk kez yenildiğinde yüzde yüz sağlıkla dirilir. İki tur boyunca zaman içinde koruma yüzde yetmiş beş kazanır. Bir tur bonus kullanır diyor. Mace Windu ne yapıyor? Hasar aldığı her seferinde aldığı hasarın yüzde yirmisini saldırana gerçek hasar olarak geri yansıtır. Gerçek hasar biliyorsunuz true damage. Yani, e, zırhını vesaireyi yok sayıyor. Böylece, e, yani Mace Windu beş kere zarar alsa karşı taraf direkt ölüyor. Ve Mace Windu ölmeyebilir bununla beraber. Bundan kaçılamaz, bu saldırı düşmanları yenemez diyor. Yenemiyormuş yalnız. Öldürmüyor direkt ama bir cana bırakıyor diyelim. Emilyn Hondo, Kelleran Beck, B B sekizde ne yapıyormuş? Bir turda on buff uyguladığı her seferinde tüm düşmanları iki tur boyunca açığa çıkarma uygular. Bundan kaçılamaz, direnilemez. Güzel. Darth Sidious bayağı önemli. Darth Sidious'ın zaten tekstine bakarsanız da çok önemli. Darth Sidious bayağı bir bufflanıyor bununla. Savaşın başında başka hiç aktif müttefik yoksa. Bu demek oluyor ki Darth Sidious'la solo girdiniz. Darth Sidious yüzde iki yüz savunma alıyor. Sağlık çalma, maksimum sağlık, maksimum koruma, yüzde yüz karşı saldırı şansı ve kritik darbe şansı ve yüz hız kazanır. yüz hız. Sersemletmeye ve şoka bağışık. Kendi turunun başındaki tüm debuffları kaldırır ve tüm de yatışma sürelerini sıfırlar. Zaten iki tane yeteneği var gerçi. Ne kadar sıfırlasan olacak ama bayağı iyi saldırmaya başlıyor. Bir normal yetenek kullandığı her seferinde bir tur boyunca zaman içinde hasar birikimi uygulanır. Buna dirilemez. Bir de biliyorsunuz zaten Darth Sidious'ın Zeta'sını verdiğiniz zaman karşıda debufflı biri varsa vurduğu zaman armoru falan yok sayıyor. Direkt geçiriyor ne varsa. Bunun dışında kendisi hedeflenirse düşmanlar yardım edemez, tekrar saldıramaz. beş zaman içinde bu hasar birikimine sahipse anında yenilir diyor. Bir düşman yenildiği her seferinde yüzde yüz sağlık ve korumada iyileştiriyor Darth Sidious. Mükemmel ötesi. Yani şunu direkt Darth Sidious yapıp bu Datacron'u kullanmak lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Cal Kestis yüzde otuz sağlığın altına düştüğü ilk seferde üzerindeki tüm debuffları kaldırır. yüzde kırk sağlık iyileştirir. Bir, bir tur bonus kazanır. Darth Bane Darth Bane biliyorsunuz Fetih karakterimiz en son gelenlerden bir tanesiydi. Darth Bane'in turun başında tüm düşmanlar bir tur boyunca veya hasar alana kadar isabet artışı, avantaj, sağlık çalma artışı kazanır ve müttefik yuvası boşsa başka hiç Sith Trooper müttefik de yoksa oraya bir Sith Trooper'ı çağırır. Ee, Darth Bane kritik darbe aldı her seferinde de hortum birikimi kazanıyor. Darth Bane üstünlüğün özünü kullandığı her seferinde de aynı zamanda kritik hasar hortumlar. Aldatılan düşmanlar Darth Bane'e yüzde yirmi beş daha hasar, az hasar verir. Ee, zaten büyük ihtimalle bu Datacron'la beraber Darth Bane artı Sith Eternal Emperor ikisi manyak olacak arkadaşlar. Bu zaten bağıra bağıra geliyor. Burada bunlara çok girmeyeceğim. Buna da çok girmeyeceğim. Datacron'unuzu kasmayı unutmayın. Bunlar baya baya önemli. Queen Amidala'nın e, şöyle karakterine genel olarak bakalım. Çok detaya girmeyeceğim ama bunun için ayrı bir video yaparım gerekirse. Buraya geldi mi ya Queen Amidala? Yoksa ha şurada. Kraliçe yazınca göremedim bir. Şimdi destek karakteri lider Galaktik Cumhuriyet olduğunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Yeni gelen karakter modellemesi bu şekilde yapılmış. Film tarafına aslında bayağı uygun gibi duruyor. Grafiklerini de beğendim ben. Şöyle bir şeyine bakalım be. Ee, hizmetkar dublör neymiş? Ee, bunlara bakmış mıydık ya? Tam hatırlayamadım herhalde. Baktı, bakmıştık bir videoda. Normal muhafız Galaktik Cumhuriyeti müttefikler yüzde on sağlık koruma iyileştirir. Hali hazırda sahip olmayan rastgele bir düşmana bir tur boyunca avantaj verir. Bundan kaçılamaz, direnilemez. Eşsiz çağrılandaysa bu birliğin istatistikleri çağıran birliğin istatistiklerine göre ölçeklenir. Bu birlik yalnızca boş olan müttefik yuvasına çağrılabilir. Bu birlik belirli e, akınlarda çağrılamaz. Bu birlik diriltilemez. Yenilen birlikleri sayan bir etki varsa bu birlik sayılmaz diyor. Başka müttefik savaşçı kalmadığında bu birlik savaştan kaçar. Çağrılan bu birlik diriltilmek istenen bir birliğin yuvasındaysa dirilme gerçekleşmez vesaire. Şimdi eşsiz özelliklerinden birisi daha. Şuna şöyle şeyden bakalım. yüzde yirmi maksimum sağlık, maksimum koruma, darbe şansı, e, tüm müttefikler yatışma süresi manipülasyonuna bağışıktır. Bir müttefik hizmetkar dublör çağrıldığı her seferinde yenilene kadar aday, alay eder diyor. Bu kaldırılamaz ya da önlenemez. Diğer tüm debufflara, tam bufflara ve debufflara bağışıktır. Tur kullanılamaz, bir düşman tarafından yenildiği her seferinde onu yenen düşmana iki tur boyunca şüphe uygulanır. Bundan kaçılamaz ve buna direnilemez. Kraliçe Amidala bir tur bonus ve iki tur boyunca hasar bağışıklığı kazanır. Aktif, aktif bir müttefik hizmetkar dublör da varsa diyor. Ee, bayağı uzun gerçi. Şu bayağı bir uzun şeyimiz var ya.
Siz de daha fazla sıkmak istemiyorum. Bir tek şu Grand Arena tarafına bakalım isterseniz. Büyük arenalardayken hiç Galaktik Efsane veya Serseri müttefik yoksa ve tüm müttefikler Galaktik Cumhuriyeti ise tüm müttefikler yüzde yirmi beş kritik hasar, yüzde kırk ustalık kazanıyor. Korku ve iyileşme bağışıklığına sahipler. Bir müttefiğe bir zaman içinde hasar birikimi uygulandığı her seferinde onu kaldırır ve tüm müttefikler iki tur boyunca zaman içinde iyileşme ve zaman içinde koruma birikimi kazanır. Her çarpışmanın başında bir müttefik hizmetkar dublör çağırır.
Lately it's just me against the world.
Bir müttefik dublörün kritik darbe aldığı her seferinde tüm düşmanlar iki tur boyunca erk azalması, kararlılık azalması uygulanır.
Round and round, I'm caught up in this swirl. Trying to dig and trying to burrow. Pressure turning stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough.
Bundan da kaçınılamaz diyor. Yani bayağı sağlam bir karakter olduğu belli.
Sugar-coated like a churro. Now I'm really out here on my own.
Ne kadar açacağı, ne kadar sürede açacağımız belli değil tabii ki.
Now my homies acting like I own. Gun extending out my arm.
Bunun biraz daha detaylarına karakter biraz daha böyle düştüğü zaman artık üç ay sonra falan gireriz.
Getting all the money from my palms. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now. I'm up now. twenty thousand on a bus down.
Şu an için açmaya bakın diyorum.
A bus down.
Çok da sizi sıkmak istemiyorum buradaki özelliklerle.
I'm on my way, I'm going up now.
Zaten ilgilenen arkadaşlar ezberlemiş, hatim etmişlerdir. Önemli olan Kraliçe Amidala'yı nasıl, nasıl açarız, nasıl kullanabiliriz, en yakın, en fazla şardı nasıl toplayabiliriz? Bunlar önemliydi. Bu videoda bence gerekli bütün bilgileri sağlamıştır diye düşünüyorum. Datacronlar da çok çok önemli. Yani burada Amidala'yı açmak ne kadar önemliyse Datacronları toplamak da o kadar önemli. Lütfen iki tarafa da dikkat edin arkadaşlar. Umarım gerekli bilgiler sağlanmıştır diyorum. Ee, benden bu kadar sanırım. Başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı ve videoyu beğenmeyi zaten aynı şeyler. Unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
My phone get turned off.
Görüşürüz. Bay bay.
Late nights and I'm turning up. Hate life and I learn to love. Down and out.